Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size GIMP programında herhangi bir objenin etrafına beyaz bir çizgi çekmeyi ve buna farklı görünümler vermeyi göstereceğim. Bu fotoğrafta hemen bayanın bulunduğu bölümü hızlıca seçeceğim. Seçim yaparken bazı bölümleri net seçemeyebilirsiniz. Bu konuya takılmayın. Daha sonra yine onu düzeltme imkanımız var. Yaptığım bu seçimi bitirdikten sonra yollar bölümüne gidiyorum. Şuradaki kırmızı düğmeyi görüyorsunuz. Seçimden yola diyorum. Bu kırmızı düğmeyi şöyle aktif hale getirdikten sonra seçim bölümüne gidip hiçbiri diyorum. Burada bayanın etrafında kırmızı çizgi halinde seçimimi burada saklamış oldum. Şimdi yol aracına gidiyorum. Yol aracına gittikten sonra bu kırmızı çizginin üzerine tıklıyorum. Daha sonra biraz önce seçim yaparken iyi seçmediğim bölümlere gidip artık düzeltebilirim. Seçimi aktif hale getirdikten sonra önemli ayrıntı, bu fotoğrafımızın üzerine yeni bir katman açıyorum. Saydam bir katman açıyorum. Beyaz çizgiyi onun üzerine yapacağım. Fotoğrafın üzerine yaparsam o beyaz çizgide istediğim değişiklikleri rahat yapamam. Fotoğrafı da bozmuş olurum. O nedenle ayrı bir katmanda yapıyorum. Şimdi bu katmandayken yol aracını tıklıyorum ve kırmızı çizgiyi de tıkladığımda böyle noktalar aktif hale geliyor. Yolu darbele bölümüne gidiyorum. Ve kenar yumuşatma bölümümüz seçili. Çizgi genişliğim otuz. Çizgi biçemi olarak da şöyle özel, yani düz olan çizgi aktif. Darbele diyorum. Bu katmana beyaz çizgimi çiziyor. Şöyle taşıma aracına gittim. Yollar bölümünden de bu kırmızı çizgiyi kaldırdığımda böyle bayanın etrafında beyaz bir çizgi oluşturduğumu görüyorsunuz. Şimdi tekrar bu seçimi aktif hale getiriyorum. Bayanın fotoğrafının da bu arada bir kopyasını alacağım. Onu daha sonra kullanacağım. Şimdi bu bayanın bulunduğu fotoğrafın üzerine katman maskesi ekliyorum. Beyaz tam matlık. Beyaz maske eklediğim için rengi siyaha çeviriyorum. Tersine olması gerekiyor. Fırçayı seçtim. Fırçayla bu bayanın dışında kalan bölümleri sileceğim.
Şimdi bu beyaz çizgiyi koyduğum katmandayım. Yeni, bunun üzerine yeni bir katman açıyorum. Yol aracına gittim. Kırmızı çizgimi tekrar aktif hale getirdim. Yolu darbele dedim. Bu sefer elli olarak bir çizgi kalınlığı veriyorum. Ve rengimi de şöyle koyu bir lacivert yapıyorum. Darbele diyorum. Bu mavi çizginin bulunduğu katmana bulanıklık vereceğim. Gaussian bulanıklığı veriyorum. Şöyle dokuz nokta on yedi gibi bir bulanıklık verdim. Tamam dedim. Şimdi bu katmanı şöyle yakınlaştırırsam baya, bir alta alacağım. Çünkü bayanın şöyle iç tarafında da mavi çizgilerin olduğunu görüyorsunuz. Bunun görünmemesi için şöyle fotoğrafın kenarlarını sildiğim fotoğrafın altına alıyorum. Yine bu mavi katmanın üzerine bir saydam katman daha ekleyip yine başka bir renk vereceğim buna. Şöyle kırmızı çizgimi aktif hale getirdim. Renk olarak sarı vereceğim şimdi. Şöyle bir sarı renk vereceğim. Yolu darbele diyorum. Bunu elli değil de kırk yapacağım. Darbele diyorum. Şöyle sarı bir çizgi oluşturdum. Buna da yine bulanıklık vereceğim. Bunu mavi rengin görünebilmesi için, mavi rengin görünebilmesi için yedi nokta sıfır bir olarak bir ölçü veriyorum. Tamamdır. Şimdi alttaki şu kırmızı çizgimizin de aktifliğini kaldırıyorum. En altta kopyaladığım bayanın fotoğrafını aktif hale getirip ona da bir bulanıklık vereceğim. Şöyle hafif bir bulanıklık veriyorum. Tamam diyorum. Yine ben böyle bırakacağım bu fotoğrafı ama siz şöyle en üste gidip yeni bir katman açacağım ve buraya bir de çizgi, kesik kesik çizgi vermeyi göstereceğim size. Bu katmandayım, yine en üst katmandayım. Seçimimi aktif hale getirdim. Şöyle yolu darbele dedim, kırmızı çizgiyi seçtim. Rengimi siyah yapacağım.
Burada artık yolu darbele bölümünden altı olarak veriyorum çizgi genişliğimi. Çizgi biçiminden de şurada herhangi bir çizgiyi seçebilirsiniz. Rastgele bir seçiyorum. Şöyle seçimin aktifliğini kaldırayım. Yakınlaştırırsam şöyle üstüne çizgi de verebiliyorsunuz. Gözünüze nasıl hoş görünürse, ister böyle çizgisiz, isterseniz çizgili, canınız nasıl istiyorsa öyle kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.